Merhaba, bugün 0 ve 6 ay arası bebeğinize ne tür etkinlikler yapabilirsiniz? Onlardan bahsedeceğiz. Bebeğinize zeka kartları gösterebilirsiniz.
Bak kızım, bu biberon. Hani senin de çok sevdiğin, sürekli beslendiğin. Bu da uçan balon. Kapadokya'ya gidince bineceğiz seninle. Bak bu da sevimli bir ayıcık. İçinde kırmızı bir kalp tutuyor. Ayının rengi de yeşil. Bu da gülümseyen surat. Bu emojiden bol bol kullanırız büyüyünce. Bak kızım, bu da balonlu bebek arabası. Bol bol gezeceğiz seninle bebek arabasıyla. Ve son olarak da şirin bir aslan.
Top havuzuna atabilirsiniz. <laughs> Tatlım. Tatlım. <laughs> Bebeğinizi uçak yapabilirsiniz. Aa, uçuyor bu kız. Bebeğinizi 2,5-3 aylıkken oyun halısı üzerine bırakabilirsiniz. Ayağını çıngırakları vurdukça çıkaracağı sesler çok hoşuna gidecektir. Ama oyun halısı üzerinde dönmeye başladığı vakit oyun halısından sıkılmaya başlayacaktır. Çünkü bizimki öyle oldu. Dönmeye başlayınca o oyuncakların hiçbirisi ilgisini çekmedi. O nedenle oyun halısını kaldırdım. Bulut matı üzerinde sürekli antrenman yapmasına izin verdim. Siz de bunu yapabilirsiniz.
Bebeğinizi hidroterapiye götürebilirsiniz. Orada da çok eğlenecektir. Bence hepsi çok eğlenceli. İyi eğlenceler diliyoruz. Hoşça kalın.